Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Bu saate kadar bekledim çünkü antrenmanın başlamasını istiyordum. Antrenman başladıktan sonra güzel haberlerle karşınızda olacağız diye tahmin ediyordum ve öyle de oldu. Hemen vakit geçirmeden başlayalım. Trabzonspor'da tatil dönüşü yapılan Covid-19 kontrolünde herhangi bir pozitif vakaya rastlanmadı. Bu çok güzel bir haber çünkü bir önceki süreçte hatırlıyorsunuz bazı sıkıntılar yaşanmıştı. Şu an itibariyle böyle bir vakanın olmayışı çok çok değerli. Demek ki birçok kişi kendisine dikkat etmiş. Bu konuda önlemlerini almış. Burası Trabzonspor'un aradan sonra iyi başlaması noktasında çok çok değerliydi. Ama diğer güzel gelişmelerde şu, bildiğiniz gibi Marek Hamsik, Djaniny Semedo ve Abdülkadir Ömür'ün sakatlıkları vardı. Bu üç futbolcu da antrenmana çıktı ve çalışmalara başladı. Marek Hamsik ve Djaniny Semedo'nun takıma katılması bekleniyor kısa süre içerisinde ama Abdülkadir Ömür'ün biraz daha zamana ihtiyaç duyduğunu söyleyelim bu iki futbolcuya oranla. Tabii yine de tamamının bu aradan sonra oynanacak olan Kasımpaşa maçına yetiştirilmesi için çaba sarf ediliyor. Abdülkadir Ömür belki Konyaspor maçına da sarkabilir. Ama Djaniny Semedo ve Marek Hamšík'in dönecek olması tabii ki teknik direktör Abdullah Avcı'yı çok ciddi anlamda rahatlatacak bir gelişme. Diğer noktada Yusuf Erdoğan ve Hüseyin Türkmen'in de kart cezaları sona erdi. Ama Hüseyin Türkmen demişken bu konuya da girmek gerekiyor. Bildiğiniz gibi son oynadığı karşılaşmadaki davranışları sonrası çok ciddi tepkilere neden olmuştu Hüseyin Türkmen. Bugün yapılan antrenmana katıldı. Antrenman öncesi de teknik direktör Abdullah Avcı ile bir görüşme yaptı. Abdullah Avcı daha önce de Abdülkadir Parmak'la bu tarz bir sorun yaşamıştı. Daha doğrusu oyuncu kaynaklı bir sorun olmuştu ve sonrasında oyuncusunu affetmişti. Hüseyin Türkmen de yine antrenmana alındı. O da takımla birlikte çalıştı. Kendisine gelen bazı transfer teklifleri de var ama yönetim bu konudaki tavrını teknik direktör Abdullah Avcı'nın vereceği rapor doğrultusunda netleştirecek. Onu da belirtelim. Ama Hüseyin Türkmen bugün itibariyle takımla birlikte çalışmalara başladı. Diğer bir detay, bugünkü imza töreni tabii ki bir imza şovdu aslında Trabzonspor adına. Genç futbolcular Enis Destan, Kerem Şen, Batuhan Kör ve Taha Altıkardeş bugün itibariyle Trabzonspor formasıyla ilk antrenmanlarına çıktılar. Gerçekten onlar için inanılmaz bir heyecan olmalı. Sonuç olarak şampiyonluğun en iddialı takımı, ligin zirvesindeki takım sizi kadrosuna katıyor ve o mücadeleyi bu noktaya kadar taşımış isimlerle birlikte aynı sahada ter dökeceksiniz. Onlardan çok şey öğrenebileceksiniz. Bu da onların gelişimi adına çok çok değerli. Özellikle Kerem Şen ve Batuhan Kör'ün durumuyla ilgili olarak da şu bilgiyi verelim. Bursaspor Kulübü transfer yasağını kaldırması durumunda Sözleşme gereği bu oyuncuları alma hakkına sahip ama henüz transfer yasağını kaldıramadılar 8 Şubat tarihine kadar. Bu konudaki çabaları da yoğun şekilde devam edecek. Bursaspor gibi önemli bir camianın düştüğü bu durum gerçekten üzüntü verici ama bir taraftan da ülke gündeminin en çok konuşulan konularından bir tanesi Trabzonspor nasıl bu kadar genç oyuncuyu kadrosuna katabiliyor? Bu bir planlama mı, planlamanın yoksa bir fırsat transferi mi diye. Bunların tamamının bir planlama ürünü transferler olduğunu söyleyelim. Umarım hepsi bu takıma katkı sağlar ama sonuç olarak bunlar bir yatırım transferidir. İşlerinden biri veya birkaçı önemli bir noktalara gelirse bu bile Trabzonspor adına çok çok değerli. Diğer önemli detaylardan bir tanesi de Trabzonspor'da bazı oyuncularla ilgili transfer teklifleri geldi. Yönetim kurulu bunları reddetti. Şimdi isim telaffuz edip bir kafa karışıklığına sebebiyet vermeye gerek yok. Çünkü zaten gelen teklifler reddedildi ama sadece şu detayı vermek istiyorum. Yunus Mallı'ya Giresunspor talip oldu. Teknik direktör Abdullah Avcı Yunus Mallı'nın takımda kalmasını istediğini yönetim kuruluna iletti. Yönetim kurulu da Abdullah Avcı'nın bu talebini olumlu yönde karşıladı. Ayrıca Trondsen'e de talip olan takım var Giresunspor ama yabancı kontenjanı ile ilgili sorununu henüz çözemediği için bu transfer henüz bir resmiyet kazanamadı. Onu da belirtelim. Diğer noktalara gelecek olursak bugün Gervinho'nun sözleşmesi feshedildi. Kouassi'nin lisansının çıkartılabilmesi için ama bu fesih Edgar'la yapılan fesihten oldukça farklı bir fesih. Çünkü bir önceki videomu izleyenler hatırlayacaktır. Gervinho'nun iki şartı var demiştim. Ya sözleşme süresindeki tüm alacaklarının kendisine ödenmesini istiyor ki bu 2 milyon avronun üzerinde bir rakam, ya da sezon sonunda kendisiyle sözleşme imzalanmasını garantisini istiyor demiştim. Sonuç olarak Gervinho'nun istediği ikinci şık gerçekleşti. Trabzonspor oyuncunun sözleşmesini şu an itibariyle feshetti ama sezon sonunda kendisiyle yeniden bir anlaşma yapma garantisi verdi Gervinho'ya. Burada tabii Edgar'a üzülenler var. Ben de bunların arasında bir tanesiyim ama Edgar'ın durumu biraz daha farklı. Onun sözleşmesinde opsiyon maddesi vardı. Yani bir sözleşme olmadığı için, yani garanti bir sözleşmesi olmadığı için bunu uygulayamadı Trabzonspor Kulübü. Tabii burası Edgar gibi bir önemli bir ismin kaybedilmesi noktasında biraz üzücü ama sezon sonu bir görüşme yapılacağını zaten Başkan Ahmet Ağaoğlu açıklamıştı. Umarım Edgar sağlığına kısa süre içerisinde kavuşur ama onun geri dönüşünün Gervinho'ya oranla biraz daha uzun sürmesinin beklendiğini de belirtelim. Seneye yabancı sayısı da bir düşecek. Bu da planlamada olan bir şey. Çünkü Flavio gelecek, Diabete gelecek. Gervinho ile işte sözleşme imzalayacaksın. Dolayısıyla yabancı kontenjanında da biraz doluluk oluşacak. Burayla ilgili planlamada çok çok ayrı bir konu. Sezon sonuna doğru bunları da konuşmaya başlarız ama şu an itibariyle tabii verilen bir mücadele var. Transfer çalışmalarıyla ilgili olarak ise şunu söyleyeyim. Hani dünden farklı olarak gelişen çok fazla bir konu yok. O yüzden aynı şeyleri telaffuz edip sizi bu konuda yormayacağım. Ömer Toprak'la ilgili Werder Bremen Kulübü'nden açıklama yapıldı. Kendilerine gelen resmi bir teklif olmadığına dair. Zaten resmi bir teklifin olmadığını, sadece düşüncede olduğunu da belirtmiştik. Trabzonspor Yönetim Kurulu'nun bu konudaki en üst noktadaki isimleri şu ifadeyi kullanıyor. Sırf transfer yapabilmek için, stopere bir transfer yaptık demek için transfer yapmayacağız diyorlar. Bu da işlerin biraz daha zora girdiğinin bir göstergesi aslında. Çünkü zaten yabancı kontenjanı ile ilgili az önce sorunu söyledim. Yani sadece bu senenin değil, gelecek senenin de planlaması çok çok önemli. Bir de hani yerli bir oyuncu alırsanız bunda bir maliyeti var. Gelecek seneyi de düşünmek var. Buralar önemli detaylar. Hata yapmamak gerekiyor. Sırf transfer yapmış olmak için yapmayacaklarını da bu yüzden sıklıkla telaffuz ediyor Trabzonspor kulübünün transferdeki yetkin, etkin isimleri. Dünkü video ile ilgili sorularınız varsa onları cevaplandırmaya çalışacağım demiştim. 3 soru aralarından seçtim. Hemen onları cevaplandırayım. Birinci sorulardan bir tanesi, Beşiktaş sezon başında işte Lens Ljajic gibi isimleri federasyona bildirmedi. Böyle Hasic kadrosunda 16 yabancı var, nasıl oluyor diye. Sezon başında olduğu için onların ismi hiçbir zaman Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirilmediği için böyle bir hakkı var. Ama devre arasında askıya almaya izin vermiyor Türkiye Futbol Federasyonu. Yani mantıklı bir kural <laughs> gibi gelmiyor ama kural bu şekilde işliyor maalesef. Onu söyleyelim. Yine sorulardan bir tanesi giden genç oyuncularla ilgili bir sistem kurulduğunu, o sistemin raporlamayı nasıl yapacağına dair bir soru vardı. Hakan Yeşil ve Safa Kınalı bu sistemde performansı beğenilen isimler arasında yer alıyor. İki ismin sezon sonunda A takım bünyesine katılması bekleniyor. Yine altyapıdan Arif Boşluk, Süleyman Cebeci ve Ali Eren de sezon sonu planlamasında A takım bünyesine katılması beklenilen, planlanan isimler arasında yer aldığını söyleyelim. Çünkü burada çok eleştiriliyor. Kendi altyapısında böyle değerler yok mu Trabzonspor'un diye, orayla da ilgili bir çalışmanın şu an için yapıldığını söyleyelim. Ama tabii ki bu kadar genç oyuncunun tamamının A takımda kalma ihtimali biraz düşük. Onu da belirtelim. Diğer sorulardan bir tanesi de şuydu. Abdullah Avcı Tam kadro takım oluştuğunda nasıl bir planlama yapacak? Özellikle yerli konusunu nasıl çözmeyi düşünüyor diye. Şu an görüneni söyleyeyim. Stoper'de Ahmetcan Kaplan'la devam etme ihtimali çok yüksek Abdullah Avcı'nın. Yani şu andan bir 11 kestirmek zor ama şöyle kafanızda şekillenmesi için söylüyorum bunu. Uğurcan Çakır, Bruno Peres, Ahmetcan Kaplan, Hugo, Puchacz, orta sahada Dorukhan Hamşik, Bakasetas, Visca, Nwakaeme, Cornelius şeklinde bir kadro planlaması düşünülüyor. Taha da geldi. Orada değişimle Taha ile birlikte de stoper bölgesini götürebilir Abdullah Avcı. Bir de Hüseyin Türkmen'i yeniden A takımda, yani bir süre antrenmana çıkmamıştı, yeniden kadroya geldiğini söyleyelim. Onu da ilerleyen dönemde kullanabilir. Tabii Hüseyin'le arasındaki diyaloğun detaylarını henüz bilmiyoruz ama son maçın ardından bir açıklama yapmıştı. Oyunculara sahip çıkın, destekleyin. Buna şu an en çok ihtiyacımız olan nokta demişti. Bir de 40 bin taraftarı tribünde istiyorum demişti. Bakalım Kasımpaşa maçında o 40 bin taraftar tribünde olacak mı? Gündemi özetlemeye çalıştım sizler için. Umarım videoyu beğenirsiniz, görüşlerinizi aktarırsınız. Yine merak ettiğiniz sorular olursa alta yazarsanız bir sonraki videoda da çok sizleri de sıkmadan 2-3 tanesini cevaplandırmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hayırlı akşamlar.